Herkese merhaba. Ee, Aralık ayında okuduğum kitapları paylaşacağım şimdi sizinle. Ee, Loş Işık'ta mum yaktım. Ee, bu ay kaç kitap okumuşum ki? on üç kitap okumuşum. Hemen başlıyorum. Okuma sırasıyla anlatacağım. Okuduğum sırayla anlatacağım. Ee, şimdi bizim kitap kulübünün artık videoları izle-, izliyorsanız biliyorsunuz zaten. Melikşah Altuntaş'ın e, Booker Book Club kitap kulübünün, böyle söyleyince de çok garip oluyor. Çünkü İngilizce söylemiş oluyorum tekrar. Her neyse. E, Aralık, hayır, Kasım kitabı Sütçü'ydü. Ama Aralık'a sarktı. Kulüp, yani topluca sarkıttık. Her neyse. <clears throat> Şimdi bu kitabı ben başta hiç sevmedim. <laughs> Okumaya başlarken. Bu arada İthaki'den çıkıyor ve iki bin on sekiz Booker kazananı. Sonrasında ım, aldı kitap beni. Biraz başta zorlandım açıkçası. Kitap anladığım kadarıyla otobiyografik ö-, öğeler içeriyor. Ee, biraz zorlayıcı bir kitaptı. Şöyle, e, genç bir kadın var. Ee, ta-, sürekli taciz eden bir sapı var. Bir, e, sütçü. Yalancı bir sütçü. Yani sütçü değil, lakabı sütçü. E, neyse. Onun, e, kadını sıkıştırmasını, e, ma-, maddi değil ama ruhsal anlamda nefessiz bırakmasını okuyoruz. Başta şey sinirleniyorsunuz. Yani en azından ben de öyle oldum. Neden hiç tepki vermiyor? Taciz edildiğinin az çok farkında, takip edildiğinin, işte nerede ne zaman, e, ne yaptığını bilindiğinin farkında. Neden hiç tepki vermiyor diyorsunuz. Sonra kitap ilerledikçe bir şeyler yerine oturmaya başlıyor. Ben bu kitabı çok görüyordum. Açıkçası o kadar çok gördüğüm için, çok beğenildiği için, e, popüler bir, e, meta haline geldiği için okumayı düşünmüyordum. Ama, e, kulüpte olunca tabii ki <laughs> Melikşah için her şeyi okuruz. Hmm, okudum. Sevdim de. E, yine de bayılmadım. Bazı açıkları vardı kitabın. Ama, e, etkileyiciydi yine de. Hani o nefessizlik hissini size geçiriyor. Öyle bir, e, tetiklenme durumunuz varsa okumanızı tavsiye etmem. Sonra bin dokuz yüz on yedi Nobel Edebiyat Ödüllü yazar Henrik Pontoppidan. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Özür dilerim, bilenler varsa onlar yazsın. Bir aşk masalı kitabını okudum. Alfa kitaptan çıkıyor. Işık çok kötü diye yer değişikliği yaptım. Hmm, Burada bir yasak aşk var. Ee, ama çok da böyle uzun sürmüyor yasak olması. Yani kadın eşini terk ediyor. Sevdiği insanla birlikte bir yol çiziyor vesaire. Burada bunu okuyoruz. Kadının çocuklarını bırakmasını, işte eşiyle vedalaşmasını vesaire okuyoruz. Eşi bir papaz. Biraz yüzeysel geldi bana kitap. Ama o yüzeysellik de sebepsiz bir şekilde iyi geldi. Kitap bir yere varmadı. Size bir mesaj vermedi. O şekliyle, o haliyle güzeldi bence. Ben sevdim ama mükemmel de müthişti işte tadı damağımda kaldı diyeceğim bir kitap değil. Domingo e, yayın evinin Korkularım Dost mu Düşman mı kitabını okudum. Okudum da denemez. Çizdik, yapıştırdık, kestik falan. Yazarları, çizeri şunlar sanırım. Ee, böyle sticker seti falan çıkıyor arka tarafından. Çiziyorsunuz, karalıyorsunuz falan. Neyden korkuyorsunuz, neyi neden, e, neyin korkusunu neden içselleştirdiniz ya da korkan bir insan, bir çocuk nasıl desteklenir onu anlatıyor. Ben faydalı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Kısa böyle öz, e, çok böyle uzatmadan güzel anlatmış. En arka kısmında da bir de ebeveynler için bir rehber gibi bir şey var. Yetişkinler için. O kısım da bence faydalıydı. Ben sevdim. E, Yapı Kredi Yayınlarından Dicle Ozan, Ozanlarından Çeviriler kitabını okudum. Oktay Rıfat çevirmiş. Ee, <laughs> yani güzel, ben seviyorum böyle anlamsız şiirler okumayı. Ama hani böyle çok eski zamanın şiirleri vardır. Garip grup. <laughs> Öylelerdi ama dediğim gibi ben seviyorum. Bu tarzı seviyorsanız okuyun, yoksa hani şiirler harika değildi. Ee, Barış Bıçakçı'nın Aramızdaki En Kısa Mesafe kitabını okudum. İletişim Yayınlarından çıkıyor. İnce bir kitap ve ailesiyle olan hmm, meseleleri anlatıyor. Mesele de demek doğru olmaz. Küçük anlar aslında bunlar. Yani bir dakikalık bir anı da anlatmış olabiliyor ya da işte bir başından geçen bir şey de anlatmış olabiliyor. Barış Bıçakçı'nın okuduğum ilk kitabıydı. Yani harika değildi ama kötü de değildi. Ee, değişik hisler de hissettirdiği oldu. Mesela abisiyle, abisiyle ve kardeşiyle sanırım böyle taşındıkları bütün evleri gezdikleri bir şey var, gün var. O gün mesela beni çok etkiledi. Ama tabii bu spesifik bir bölüm kitaptan. Bayılmadık, ölmedik ama <laughs> kötü diyemem bu kitaba.
Ee, sonra bu yazarın ismini okuyamıyorum ben. Sempe sanırım ya da Semp, bilmiyorum. Ee, böyle çizgi roman tarzında, karikatür tarzında kitapları varmış. Ben de Terapi ve Diğer Şeyler kitabını okudum. Ee, böyle çok az yazı var. Genel olarak resim var. Şu ışığı alalım. Terapiyle ilgili daha çok mizah var aslında bu kitabın içinde. Böyle çerez çıtır, hani desen yayınları yayınlamış. Güzeldi, ben sevdim. Bana iyi geldi. Ee, sonra bu yazarın ismini yine okuyamayacağım muhtemelen. Ee, nereliydi yazar? Şuradan bakabilirim. Niye arkasını çeviriyorum ki? Bu arada yazarın hayat hikayesi çok e, garip. Macarmış sanırım. E, Bilinmeyen Evde kitabını okudum. Can Yayınları'nın lacivert klasiklerinden. E, <clears throat> yani kitap, e, öykü kitabı. Böyle kısa kısa çok fazla öykü var içinde. Ve genel olarak işte hmm, ruhlarla, cinayetle, doğaüstü şeylerle falan ilgili e, hikayeler var içinde. Biraz e, yani normal herhangi bir anda okusaydınız ya da yazarın hayatını bilmeden okusaydınız çok etkilemeyecek bir e, kitap, bir metin. Yazarın e, morfin sebebiyle delirmesi, e, daha doğrusu e, akıl sağlığını kaybetmesi, sinir hastalıkları e, hastanelerinde yatması ve sürekli oralardan kaçıp e, intihar etmeye çalışması ya da işte eşini öldürmesi e, gibi şeyleri öğrendiğinizde etkileyici bir hale geliyor. Tabii ki akıl sağlığını kaçırdığını görüyorsunuz öykülerinde de. Yine de çok başarılı bence kalem olarak. E, hayat hikayesiyle birleşince bence bu metin bayağı etkileyiciydi. Şimdi geldik o kitaba. <laughs> Şimdi ben bu kitapla ilgili ne söyleyeceğimi tam olarak bilmiyorum. Ee, kitap İletişim Yayınlarından çıkıyor. Sezen Ünlüönen'in e, Cennetlik İlk Günüm bir tık daha iyi olabilirdi kitabı. Hmm, kitabı hiç sevmedim. Hiç e, zerre kadar keyif almadım. E, bunun inançlı ya da inançsız olmakla alakalı olduğunu da düşünmüyorum. Kitapta edebi olarak hiçbir şey yok. E, burada bir cennet, e, cennete alaya alan bir metin bu. Anladığım kad-, benim anladığım kadarıyla. Ama olmamış. <laughs> Yani Ne cennet tasviriyle dalga geçilebilmiş, ne işte inançlı insanların inandığı şeylerle dalga geçilebilmiş. Yani bir alay var ama olmamış. <laughs> Yani bu arada hani alay edildiği için de değil. Yani eleştirilebilir. İnsanların inandığı şeyler sorgulanabilir, konuşulabilir bunların üzerine. Ama mesele o değil bu arada. Olmamış. Yani kurguda kötü. E, her şey çok kötü ya. Bilmiyorum. Hiç. Hiç olmadı. Kaç verdim ben bu, bu kitaba? dört verdim galiba. Çok bile vermişim. Sonra John Berger'ın e, G ya da G kitabını okudum. E, Aralık ayı kitap kulübü kitabıydı. Şimdi ben bu kitapla ilgili kötü şeyler <laughs> söyleyeceğim. Şimdi şöyle ki kulüpteki birçok insanın bayıldığı bir kitap olmuş. Başlangıçta ben de çok bayılmıştım. İlk girişi özellikle şey demiştim. Of, bu kitap çok iyi çıktı hani falan demiştim. Ee, ama öyle devam etmedi. Hmm, kitapta bir tabii ki toplumsal siyasi durum var. Bir savaşın yaklaşmakta olduğu bir dönemi okuyoruz. Hatta işte başladığı bir dönemde okuyoruz. Bir de büyüme hikayesi var. Bir genç adam büyüyor, işte ilişkileri vesaire görüyoruz. Ama ilişkileri pek gördüğümüzü düşünmüyorum. Yani o çok sığ bir adam anlatılmış. Zaten anti kahraman olarak anlatmaya çalışmış yazar. Onu da anlıyorum. Yani bunun böyle olmasını istediğini de anlıyorum. Ama o kadar sığdı ki yani adam o kadar sığdı ki ben e, olayların içine giremedim. <clears throat> Bir noktada adamı canlı olarak, insan olarak görmeyi bile bıraktım. Yani şöyle düşünün. Hmm, savaş çıkmasına seviniyor. Çünkü geride dul kadınlar kalıyor ona kalıyor diye <laughs> seviniyor. Yani böyle bir adam varken kitabın içinde kitaptaki duyguya ben giremedim. Ne diğer olayların akışına kendimi kaptırabildim. Bir pilot var mesela yaralanan. Ya orada mesela bir insani bir durum var. Ama onu da hani göz ardı ettim kahraman yüzünden, anti kahraman yüzünden, G yüzünden. Ya hiç olmadı. Hiç sevmedim. Yani o cinsellik sahneleri, ya normalde ben okurum bu arada. Çok böyle önyargılı değilimdir. Beni çok e, rahatsız etmez. Ama o kadar çoktu ve o kadar sığdı ki yani kadınları aptal gibi göstermeleri falan bilmiyorum. Ben hiç okey değilim bu kitaba. Olmadı. Çok güzel başlamıştı ama ya. Üzdü.
Sonra Tanizaki'nin e, Gölgeye Övgü kitabını okudum. Bu da İthaki'den Japon klasikleri olarak çıkmış. E, bu kitabı ben sevdim. Böyle Japon kültüründeki o karanlık sevdasını anlatıyor. Neden işte biz karanlıkta otururuz? Neden loş ışıkta otururuz? Neden biz cafcafı ışığı sevmeyiz? Kendi kültürlerindeki ışık e, zevkini anlatıyor aslında. Ben beğendim. Çok böyle tatlı bir kitaptı. Hani böyle gezip görmüşüm gibi hissettirdi. Tabii ki öyle olamaz ama öyle bir his verdi bana. Batı ile kıyaslıyor. Batı ile Doğu'nun ışık zevkini kıyaslıyor falan. Böyle sohbet, yazarla sohbet ediyormuşum gibi bir his geldi. Bayağı sevdim. Sonra yılın e, yılın favori kitapları videosunu izlediyseniz gördünüz zaten bununla ilgili yorumumu. Çok da fazla uzatmayacağım o yüzden. Çok sevdim. Çok ağladım. Bayıldım. Filmden bin kat iyi. Film de çok iyi. Harika. Sonra yine yılın en iyi kitapları videosunda vardı. Hiçbir yerde. Christa Wolf'un bir kitabı İş Bankası'ndan çıkmış. Kleist ile e, yazar Kleist ile şair e, Günderrod'un kurgu bir buluşması var kitapta. Bir yerde denk geliyorlar, tanışıyorlar, e, birbirlerini tanımaya çalışıyorlar. İç dünyalarını görüyoruz, aşk acılarını, bunalımlarını, depresyonlarını görüyoruz. Bir kadınla bir erkeğin farklı bakışlarını görüyoruz vesaire. Mükemmel, muazzam bir kitaptı. Yani birçok yerini çizdim. Ve e, yazarın bilerek bu tarihi seçtiğini düşünüyorum. E, bu buluşma, kurgu buluşma tarihinden, kurgudaki buluşma tarihinden birkaç yıl sonra ikisi de farklı tarihlerde intihar etmiş bu yazar ve şairin. O da böyle garip bir e, şey, tat veriyor okurken. Çünkü cümleleri böyle hayatla ilgili tespitleri falan çok çok başarılı. Tabii ki yazarın başarısı bu kurgu çünkü. Yani muazzam bir kitaptı. Muazzam. Bence değeri bilinmiyor bu kitabın. Sonra e, Annie Ernaux'un Genç Adam kitabını okudum. Can Çağdaş'tan çıkmış. E, Nobel ödüllü biliyorsunuz Annie Ernaux. Şöyle yapayım. Şimdi şöyle ki ben bu kitabı sevmedim. Altını çizdiğim çok yer vardı. Yani böyle spesifik olarak o cümleyi çekip alsam çok seveceğim çok cümle vardı. Melikşah'ın elinde görmüştüm. O okuyup çok beğenmişti. Ben çok sevmedim. Annie Ernaux'un işte ellili yaşlarındayken yirmi beş yaş yaşlarında, yirmili yaşlarda bir beyefendiyle olan ilişkisini anlatıyor.
Biraz üstte kaldı ya, hani derine inemedi. Sanki ya zaten kendisi de söylüyor yazmak için yaşadım bu ilişkiyi diye. Ama yazmak için yaşadığı da çok belli. Yaşayamadığı da çok belli. Yani yazmak için yaşadığı için aslında hiçbir şey ya- yaşayamadığı, o yüzden de yazamadığı hissi geçti bana. Ee, çok sevmedim ben açıkçası. Bu arada yirmi sekiz sayfa falan, yani bir avazda bit- biter. Kaç sayfa hemen söyleyeyim size. otuz yedi sayfa işte girişiyle falan. otuz sayfa deyin. Böyleydi. Ya seveni çoktur eminim ama ben sevmedim. Benim Aralık'ta okuduğum kitaplar böyleydi. Sevdiklerim ve sevmediklerim. E, yılı bu şekilde kapattık. Bence Aralık verimli bir aydı diğer aylara nazaran. Ee, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana kitap önerin yorumlarda. Hiç kimse bana kitap önermiyor. Kitap videolarım izlenmiyor. <laughs> Görüşmek üzere.